Lojistiğin ithalat ve ihracattaki gücünü ortaya koyan LOGISTECH, üçüncü Lojistik, Depolama ve Teknolojileri Fuarı, sektörün önemli firmalarının katılımı ve dünyanın dört bir yanından gelen ziyaretçileri, sağladığı ulusal ve uluslararası iş bağlantıları, sunduğu iş fırsatları, sektör profesyonellerinin öncülüğünde lojistik sektörüne ışık tutan etkinliklerle dolu dolu geçti. Akdeniz'in en büyük buluşma noktası Logistech'te bizimle olan tüm katılımcılarımıza, ziyaretçilerimize, sektör profesyonellerine, sponsorlarımıza ve destekçilerimize teşekkür ederiz. Gelecek yıl görüşmek üzere.